Merhaba sevgili çocuklar, sizlerle birlikte kesirlerle toplama işlemi yapacağız. İşlemler hazır, hadi birlikte yapalım. İlk işlemimiz neymiş? Bakın sekizde bir ile sekizde üçü toplayacakmışız. Kesirlerle toplama işlemi yaparken e, paydaların eşit olup olmadığına bakmalısınız. Paydalar eşit mi? Eşit. O zaman toplama işlemini yapabiliriz. Evet, bakın ben buraya yazdım paydaları eşit diye. Paydalar eşit diye. İşlemi tekrar yazdım. Hadi yapıyoruz şimdi. Ne yapacağız yaparken? Ee, sevgili çocuklar, e, paylar, paydalar eşit olduğu zaman payları toplayacağız. Paya yazacağız. üç, bir daha dört. Ve ortak paydadan bak ikisi de aynı. Bir tanesini de buraya yazacağız. İşlemin sonucu sekizde dört. Bir diğer işlemle devam edelim. üç tam sekizde bir ile iki tam sekizde yediyi toplayacağız. Yine bakacağımız şey, ilk yapacağımız, ilk bakacağımız şey paydalar eşit mi? Evet bakın paydalar eşit. Hadi bir daha yazalım onu. Bakın paydalar eşit dedim. Şimdi ne yapacağız? Artık toplama işlemini yapabiliriz. Bu bir tam sayılı kesir. Peki bunu yaparken nasıl yapacağız? Önce tamları toplayacağız sevgili çocuklar. Bak üç, iki daha beş. Tamları topla, tama yaz. Ve sonra kesir çizgisini çektim. E, payları topluyoruz. yedi, bir daha sekiz. Ve ortak paydalardan bir tanesini yazıyoruz. beş tam sekizde sekiz. Evet, yeni işlemimiz yedide sekiz, yedide yedi. Bak burada az önce tam sayılı kesirleri topladık. Şimdi de bileşik kesir. Görüyor musunuz? Peki ilk yapacağımız iş yine paydalara bakmak. Bakıyoruz paydalar eşit. Hemen onu da yazalım. Evet yazdım. İşlemimi de tekrar yazdım. Evet ne yapıyoruz? Bakın paydalar eşit demiştik. O zaman yine diğer basit kesirde olduğu gibi payları toplayıp paya yazacağız. Ortak paydalardan birini de paydaya yazacağız. sekiz, yedi daha on beş. E, paydamız yedi. Yani yedide on beş. Bir diğer işlemle devam ediyoruz. Bakın dörtte bir artı sekizde üç. Neye bakıyorduk? Paydalar eşit mi? Paydalar eşit değil. Yazalım. Evet, paydalar eşit değil dedik. Peki paydalar eşit değilse ne yapacağız? Paydaları eşitlememiz gerekiyor toplama işlemi yapabilmek için. Şimdi dörtte bir e, kesrinin paydasına bakıyoruz. dört. Peki şimdi soruyorum. dördü kaçta çarparsak sekiz olur? Ne diyorsunuz? iki ile değil mi? O zaman e, dörtte bir kesrini genişletelim. Ne ile? iki ile genişletelim. Hadi bakalım şimdi. E, Kesir çizgimi çektim. Şimdi ne yapıyoruz? Genişleteceğimiz sayı ile yani iki ile payı çarpacağız. iki kere bir iki. Paya yaz, yaz, yazıyoruz. Aynı e, ikiyi ne yapıyoruz şimdi de paydayla çarpıyoruz. iki kere dört sekiz. Evet bakın payda sekiz oldu. Artı diyorum. sekizde üçü de yazıyorum. Artık toplama işlemi yapabilirim. Çünkü görüyor musunuz paydalar eşit. iki, üç daha beş ve ortak paydalardan birini yazdım. Bir diğer işlemle devam edelim. Bakın ikide bir ile altıda üçü toplayacakmışız sevgili çocuklar. E, paydalara bakıyoruz yine. Paydalar eşit değil. Onu bir yazalım şöyle hemen. Paydalar eşit değilse ne yapıyorduk? Payda eşitliyorduk, öyle değil mi? Şimdi ikide bir kesrinin paydası yani ikiyi kaçla çarparsam altı olur. Evet, ne diyorsunuz? üç ile çarparsam yani ikide bir kesrini üç ile genişletirsem payda altı olur. Hadi genişletelim o zaman. üç kere bir üç. Hemen kesir çizgisini çektim şöyle. Yazıyorum. iki kere üç altı. Hemen artıyı koydum. Ve diğer kesrimi aynen yazıyorum. üç bölü altı eşittir diyorum. Hemen artık normal toplama işlemi yapabilirim. üç, üç daha altı. Ortak paydalardan birini yazdım. İşlemin sonucu altıda altı. Evet, bir diğer işlemle devam edelim. iki tam sekizde bir artı on altıda üçü toplayacağız sevgili çocuklar. Bakıyoruz yine ilk bakacağımız iş neydi? Kesirin paydaları eşit mi? Bakın paydalar eşit değil. O zaman ne yapıyorduk? Paydaları eşitliyorduk. Artık buraya yazmıyorum ve şimdi soruyorum size. sekiz on altı olur mu? Kaçta çarparsak on altı olur? Evet, iki ile çarparsak on altı olur. Şimdi artık ne yapabilirim? Ee, yapalım. Kesrimizin bak tam kısmına hiç dokunma. iki kere bir iki. iki kere sekiz on altı. Evet bak paydamız on altı oldu. Artı dedik. İkinci kesri aynen yazıyorum. on altıda üç ve artık toplama işlemini yapabilirim. Bak iki tamı aynen yaz. Buranın tamı yok. Sonra üç, iki daha beş ve ortak paydalardan birisini aynen yazdık. Sonucumuz iki tam on altıda beş oldu. Bir diğer işlemimiz beş tam altıda üç ile iki tam üçte biri toplayacağız. Yine bakıyoruz neye? Paydalara bak. Bu üç, bu altı. Eşit değil. İşlemi yapmadan önce ne yapmamız gerekiyordu? Eşitlememiz gerekiyordu. üç, altı olur mu diye bakıyoruz. Evet. E, kesrin, kesri iki ile genişletirsek öyle değil mi? Paydamız altı olur. Hemen şu ilk kesri aynen bir yazalım buraya. beş tam altıda üç artı iki tam iki kere bir iki, iki kere üç altı. O da eşittir. Bakın ne yapıyoruz şimdi? Önce tamları toplayalım. beş, iki daha yedi. Tam kısmına yazdık. Kesir çizgisini çektik. üç, iki daha beş ve ortak paydalardan birisini yazdık. İşlem sonucu yedi tam altıda beş. Evet, şimdi de bakın bir tam sayı ile bir kesir sayısı toplaması var. iki ile sekizde biri toplayacağız. Peki nasıl yaparız? Hemen e, bunu tam olarak kabul ettiğimiz için bunu tam kısmına yaz. iki tam, evet, sekizde bir işlemin sonucu. Ya da nasıl yaparız? Bakın bir doğal sayıyı kesir sayısı haline getirebiliriz. Nasıl yaparız onu? Bak bir kesir çizgisi çekersin. Altına da bir bir yazarsınız. Yazdığınız zaman bu bir ne olur? Bir kesir sayısı olur. bir de iki. Ve sonra payda eşitlersiniz. biri kaçta çarparsak sekiz olur? Evet, sekizle çarparsak sekiz olur. Haydi bakalım devam ediyoruz şimdi. iki kere sekiz on altı bölü sekiz kere bir sekiz. Artı diyoruz hemen. sekizde biri yazdık. Evet. Ve artık toplayabilirim. Görüyorsunuz değil mi sevgili çocuklar? on altı bir daha on yedi bölü sekiz. Bakalım şimdi bunu yine tam sayılı kesire çevireceğiz. iki tam sekizde bire eşit bir sayı çıkacak mı? Çevirmek için ne yapıyorduk? on yediyi sekize böleceğiz değil mi? Kesrin pay, payı paydaya bölünüyordu. Bölelim. Birin içinde sekiz yok. on yedide iki kere. iki kere sekiz on altı çıkartıyoruz. bir kaldı sıfır. Bunu tam kısmına yazıyoruz. iki tam ve e, payda hiç değişmiyor. sekiz bakın kalanı da paya yazıyoruz. Yani işlemin sonucu buradakiyle aynı. Evet diye daha iyi görelim diye bak bunu bu şekilde sonuç aynı diye gösterdim. Hadi bir işlem daha yapalım aynısı. Ee, yani benzer bir işlem ve iyice pekişsin. dört ile ne yapıyoruz? altıda ikiyi topluyoruz. Toplayalım bakalım. Ne yapıyorduk? Bunu götürüp tama yazıyorduk değil mi? Tam. Evet yazdık. dört tam altıda iki. Bir de ikinci yolu vardı. Evet işlemi tekrar yazdım bak buraya. dört artı altıda iki. Ne yapıyorduk? dördün altını çiziyorduk ve bir payda ekliyorduk ona. Evet. Ne yapıyorduk? bir yazıyorduk. Evet, birimizi yazdık. Şimdi ne yapacağız? Bakıyoruz paydalar eşit değil. Payda eşitlememiz gerekiyor. Onun için ne yapacağız? bir nasıl altı olur diye düşüneceğiz. Düşünelim. Evet. birde dört kesrini altı ile genişletirsem paydası ne yapar? altı olur diye e, düşündük ve yapalım şimdi. altı kere dört yirmi dört bak. Bölü altı kere bir altı. Şimdi bak payda altı oldu. İkinci kesrimizi aynen yazalım. iki bölü altı.
Eşittir diyelim. Hemen e, toplama işlemini artık ne yapabiliriz? Yapabiliriz. Yapalım. yirmi dört, iki daha yirmi altı bölü altı. Şimdi bunu tam sayılı kesire çevirelim. Acaba e, dört tam altıda iki oluyor mu? Ne yapıyorduk onun için? yirmi altıyı altıya bölüyorduk. Bölelim hemen şurada. Bölü altı. Evet, görüntümüz görünüyor. ikinin içinde altı yok. yirmi altıda dört kere. dört kere altı yirmi dört. Çıkar. altıdan dört çıkarsa iki, ikiden iki çıkarsa sıfır. Evet, şimdi ne yapıyoruz? Artık kesrimizi oluşturalım. Nasıl oluşturuyorduk? Bakın bölümü tam kısmına yazıyorduk. dört tam. Payda hiç değişmiyordu. Bak payda altı idi. Yine bunu altıya yazacağız. altı. Kalanımız iki. dört tam altıda iki. Bakın görüyor musunuz? Aynı sonucu bulduk. Buraya da yazalım. Eşittir diyelim. dört tam altıda iki. İşlemin sonucu aynı. İstersen ikinci yolla yaparsın, istersen birinci yolla yap. Evet, birinci yol dedim, ikinci yol dedim. Sonuç aynı sevgili çocuklar. Peki e, artık karar siz vereceksiniz ama birinci yol daha kısa. Onu da hemen belirtelim. Şimdi de bir doğal sayıyla bir tam sayılı kesir nasıl toplanır ona bakalım birlikte. sekiz artı iki tam sekizde bir. Bunu birinci yolla yapalım. Daha kolay. Hiç uzatmaya gerek yok. Hemen ne yapıyoruz? Bak sekiz sayısı da bir e, zaten tam sayı. sekiz ile kesrin tam kısmını topluyoruz. sekiz, iki daha on. Tama yazıyoruz. Bak bunları önce topla, tama yaz. Sonra da e, sekizde biri yaz. on tam sekizde bir işlemin sonucu. Onu da şu şekilde göstermeyi tercih ettim. sekiz artı iki bak on yapıyor. Buraya yazdık. Kesir kısmında aynen yazıverdik. Yine bir işlemle daha aynı şeyi pekiştirelim sizinle. dört artı iki tam üçte iki. Ne yapıyorduk? E, tam kısmıyla e, tam sayıyı topluyorduk. dört, iki daha altı. Ve kesiri e, ne yapıyorduk? Aynen yazıyorduk. üçte iki. Evet. Hemen onları da çizelim. Neyi ne yaptığımızı bilelim değil mi? dört, iki daha bak. Burası tam kısmına yazılıyor. Evet. Ve kesir de aynen yazılıyor. Evet sevgili çocuklar, böylece bir videonun daha sonuna geldik. Bir başka videoda görüşmek üzere. Hoşça kalın.